Değerli ve kıymetli izleyiciler, hepiniz yeni akşamın yeni ve özel videosuna hoş geldiniz öncelikle. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli izleyiciler, bu akşam gene esrarengiz olayların döndüğü esrarengiz bir yerdeyiz. Bugünkü videomuzda gene Cinli Dere'ye geldik. Bu derenin cinli olduğu söyleniyor. Gerçekten bakalım cinli mi değil mi? Geçen de bir mezar videosu çekmiştik. Bu mezar videosunda cinler bizi taşladı gerçekten. Çok kötü şeyler yaşadık. Çok da korktuk. O kadar işin içindeyiz ama bazen kuvvetli cinler denk geldi mi bizim de mesleğimiz sönük kalıyor. Geçen videoda bir anlaşılmazlık olmuş arkadaşlar. Şöyle diyen arkadaşlar vardı. Ben açıklamamı yaptım zaten. Hani biz videoyu çektiğimiz sırada ezan okunuyor. Tamam, doğrudur. Birisi de demiş ki bu ezandan 20 dakika olduğuna göre bunlar yatsı vaktiliğinde, yatsı olduğu vakitte çekilmiş diye. Arkadaşlar video iki sefer çekildi. Birisi ezan vaktinde çekildi. Diğer yarısı da 12'de çekildi. Yani video birleştirildi. Burada yanlışlık olmasın. Açıklamayı yaptım ben zaten. Gene açıklama yapıyorum burada. Şimdi bugünkü videoda ise cinli bir deredeyiz. Hemen görüyorsunuz zaten. Üzerimizin 4 kilometre üstümüzde bir tane köy var. Köylüler zaten bu dereye fazla gelmiyor. Gündüz falan tarlalarına, takkelerine geliyorlar da gece gelmiyorlar fazla. Koyun güdenler falan varmış da şimdi gütmüyorlarmış. Bakalım gerçekten dere cinli mi değil mi? Ve kameramanımla bakalım başımıza neler gelecek. Takip et beni bakalım. Demin bu arada tilkiler falan saldırdı. Kendimizi zor kurtardık. Gerçekten sırf siz izleyebilmeniz için kendimizi tehlikeye atıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bize destek olabilirsiniz videolarımızı beğenmeyle, paylaşmayla arkadaşlar. Kanalımızı hep beraber büyütelim arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Burası arkadaşlar direkt dereye doğru gidiyor bu yol. Dereye doğru gittiğinden biz de bakalım yoldan gideceğiz. Bir şeyler olacak mı olmayacak mı? Geçen de taşlandık, bakalım bu sefer ne olacak? Hiç halim takedim kalmadı ya. Gerçekten yorulmuşum. O taşlanma sonrasında ben bittim arkadaş. Başımıza bir şey falan gelmesin ya. Zaten demin tilkiler falan saldırdı, bir şeyler oldu. Şu kuyu var baksana.
Bir ses var. Ya arkadaş gene tuhaf bir şeyler yaşayacakmışız gibi hissetmeye başladım ben. Ben öyle hissediyorum bu arada. Tuhaf bir şey yaşayacağımız gibi geliyor. Takip et beni. Bu arada şey olabilir. Sanki köy böyle yakınmış gibi görünüyordu arkadaşlar. Aramızda 4 kilometre mesafe var. Yakın olduğuna bakmayın burada. Nedense hep bizim geldiğimiz yerlerde kuyu oluyor. Ben onu anlamıyorum. Ne var lan içinde? Acayip derinmiş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Acayip derinmiş gene ya. Geçen de o mezarlık mevzusunda da ki kuyu gibi bu da. Çok derin. Arkadaşlar bu arada kamerada nasıl görünüyorum bilmiyorum da. Artık kusurlarımız varsa affola. Evet, evet, evet. Şöyle etrafı göstersene ya. Şöyle bir etrafı iyi göster. Arkadaşlar etraf gördüğünüz gibi bu şekil. Ne oldu? Ya ama ya. Şu muhabbetleri hiç sevmiyorum ya. Vallahi hiç sevmiyorum gerçekten. Üf, gene şu taş mevzusu mu başlayacak ya? Vallahi arkadaş bıktım ya. Sürekli taş taş taş. Şu taş muhabbeti bıktım ya. Taşlanmak istemiyorum ya. Vallahi arkadaş. Gene çat çut taş atılmaya başladı ya. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Yardım et. Şunların eline bırakma bizi ya Rabbi. Geçen de aklım çıktı yerinden ya. Hangi kavmin geldiğini de bilemedim. Şu otlara bakın. Şu otlara bakın ya. Otların ismi şeymiş, bilen var mı bilmiyorum da el kabartan diye bir otmuş. Esrarengiz. Gel bakalım. Bak gene köpekler falan havlamaya başladı. Bir şey çıkmasın karşımıza.
Çayırlığın çimenliğin içi. Havaya baksana. Hava sürekli şimşek atıyor. Arkadaşlar fazla konuşamıyorum. Kusura bakmayın çünkü biraz hastayım. Şu sıralar hastalandım gerçekten, hiç halim falan kalmadı. Halsizlik var. O yüzden videoda fazla neşeli görünemiyorum maalesef, kusura bakmayın. Ama biz kendimizi gene tehlikeye attık. Böyle bir yere geldik. Gel bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak gene ondan var. Böyle kabartandan var. Dokunmak istemiyorum, bir de elim falan kabarır da sonra. Başımıza iş almayalım. Gelmişiz. Gerçekten biz deliyiz bence. Arkadaş, herkes evinde rahat rahat otururken, telefonunu izlerken, televizyonu izlerken biz ne yapıyoruz? Kendimizi tehlikeye atıyoruz arkadaş ya. Sürekli bir yerlerdeyiz ya. Tamam bu işle ilgileniyoruz ama gene kendimizi çok tehlikeye atıyoruz bu arada. Ne yapalım oğlum? Yol falan belirliyor burada. Tarlalara doğru falan. Arkadaşlar dere şu yan tarafta. Şöyle yan tarafında. Ben pek dereye giresim gelmedi. Nedense. Girelim mi dereye? Sence? Ne diyorsun? Girelim mi girmeyelim mi? Girelim. Nereden girebiliriz? Bak gene başımız bizim belaya girecek. Gel bence şu ileriden girelim. Gel gel gel. Takip et beni. Arkadaşlar biraz hızlı olacağız bu kısımda. İleride bir tane cinlerin düğün yapıp eğlendiği bir ağaç varmış. Söğüt ağacı. Kalın bir şey olduğunu söylüyorlar. Cinler burada şey yapıyormuş eski vakitlerde, daha yerleşke cinler olduğu da söyleniyor. Bu ağacın etrafında oyun oynuyorlarmış. Şarap falan içiyorlarmış. Düğünlerini yapıyorlarmış. Bu gibi şeyler söyleniyor. Bakalım ne kadar gerçek şimdi. Ama bir taşlanmaya tutulacağız gibime geliyor da. Takip et beni. Bak gene sesler gelmeye başladı. Oğlum ses geliyor lan.
Yarış motorları var şu an. Köyde gençler yarış yapıyor herhalde. Şurada ev falan var lan. Ev var. Şu an köye yaklaşıyoruz da daha çok aramızdaki mesafe yakın gibi duruyor sanki, baktığımda da çok uzak. Oğlum keçi falan meleme sesleri geliyor. Keçiler falan meliyor ya. Ciddiyim bak. Orada üstümüzden çan sesi geliyor bize. Oğlum çan sesi geliyor. Çan, çan, çan. Çan sesi geliyor şu an. Eminim ya. Ki burada geziyor bunlar da kendilerini göstermiyorlar. Bir yerlere sığınmış bunlar. Olsa ben görürüm. Muhakkak görürüm. Bunlar kendini kapatmış bir yere. Takip et bakayım beni. Şöyle bir takip et. Geçen de ben ormana gittim. Bak inanmayacaksın. Ormanda bir cin ordusu var. Bir cin ordusu var. Bak mesela Müslüman cinleri gördüm. 4-5 tanesi mesela bana şöyle el salladı mesela. Şöyle el etti. Niye el etti? Mesela kafir cin ordusu olduğundan dolayı o tarafa gitmememi istediler mesela. Geri dönmemi istediler mesela. Ben öyle bir şey yaşadıydım bir geçenlerde ormana gittim de. Bu tür yerler zaten sıkıntılı. Baksana oğlum etraf, her taraf tarla. Tarla takke. Tarla takke. Şöyle bir göster etrafı ya. Bak döndür bu tarafa. Bak gene bir şey takır diyor. Şuradan ses geldi. Odun kırma sesi geldi. Odun kırma sesi geldi ya. Ya gerçekten bakıyorum bazen. Takip et, takip et, hızlı hızlı. Gene bir şeyler olacak bize ya. Oğlum bak gene bir şeyler olacak. Gene bir şey olacak bence bak. Oğlum nerede bu ağaç mıdır, kavak mıdır, söğüt müdür ya? Demitten beri bir ağaç arıyoruz arkadaşım. 6 aydır bulamadık bir ağacı ya. Sinir olacağım şimdi.
Şimdi şöyle göster bir etrafı, ben şuradan bakacağım. Buradayım, burada. Buradayım, buradayım. Ağaca bak. Hızlı bir şekilde ağaca bir ses geldi. Oraya ağaca geldim. Herhalde ağaç burası olması lazım. Evet, bu. Bir an kayboldum, kusura bakmayın çünkü ağaca geldim. İşte o dün yapılan taş da buymuş. Bismillah. Yan tarafımızda da büyük bir dere var. Çok büyük hem de. Mesela o taş, dün yapılan taş, bu taş. O ağaç da bu ağaç. Kalınlığa bak. Kalınlaşmış gitmiş kardeşim. Kaç yıllık kim bilir. Göster şu ağaçları bir. Şöyle. Göster sen ağaçları. Ben de şu ağaca bakacağım. Ağaçların dibini falan kontrol et. Göster öyle. Ya Rabbi ya. Yürü gidelim buradan. Allah'ın seversen çıkalım buradan. Yürü yürü yürü. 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 Başlarım cinine, şeytanına şimdi. Hangi kavimden geldiğini bilmiyoruz. Bak ev var bir de ya.
Yürü. İnelim araca, gidelim. Oğlum çakallar falan, kurtlar falan oluyor. Bir şeyler oluyor. Arkadaşlar, o kadar cinli bir yer olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Şey vardı bana gözüktü de. Birkaç bir şey yaşadık, bir taş maş gibi bir şey oldu ama kafamıza atmadılar, etraftan ses çıkardılar. Cinler var ama o kadar değil artık. Eskiden çokmuş demek ki. Şimdi bu kadar yok. Çünkü baktım etrafa, hiçbir şey görünmüyor. Sadece birkaç taş atıldı etrafımıza korkutmak amacıyla birkaç cin tarafından. Birkaç tane de odun kırılma sesi geldi. Çırpı kırılma sesi geldi. Bu kadar yani. O kadar esrarengiz değilmiş. Hepiniz sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın inşallah. Ve selam.